Hadi Hayat hadi. Çık da kendi gözlerimle göreyim Murat'ın evine nasıl gittiğini. Bir de ilişki yaşıyorlar, beni ayakta uyutuyorlar ha? Beni. Nasıl ya? İki gün sonra Murat'la doğum gününe akacaklar, şimdi İbrahim'in karavanında mı? Sen ne ayaksın kızım ya? Aa. Elime su mu dökeceksin? Boynuzsun kulağa mı geçtin? Kaç kişi idare ediyorsun kızım sen ya? Sen bir işler çeviriyorsun ama. Dur bakalım yakında çıkar kokusu. Şu öndeki karavanı takip edelim. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Yıllardır böyle bir anı bekliyorum. Yemin ederim. Emrol abla.
Sherlock. Sherlock gel oğlum.
Hayırdır ortak? Ayrını görünce beni sattın görüyorum.
Onu sevdiğimi anlıyor galiba.
Sen seviyorsun da biz eziyet mi ediyoruz ha?
Bunlar bayağı aile saadeti yaşıyorlar ya. Aa.